Yayınıma hoş geldiniz. Kazakistan'da Rusya'ya büyük şok. Rus heyeti gerçekten şaşırtan ve bir o kadar tabii ki dumura uğratan gelişmeler yaşandı. Gördüğünüz gibi Kazakistan'da Türk'ün mührü, Türk rüzgarı çok fena esti. Gelin Tokayev'in sözlerinden sonra Rus heyetin şaşkınlığına, bizi şaşırtan ise Rus heyeti neden şaşırıyor ki? Kazakistan Türk değil mi? Gelin Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını Rusça yapacağını düşünüp bir de o şaşkınlığı gösterenlere gelin izleyelim.
Шақыруымды қабыл алып,
Şu anda Kazakistan'daki Cumhurbaşkanı'nın Türkçe konuşması, Kazak Türkçesi olarak konuşması, Lavrov'un yüzüne bakın. Peskov Türkçeyi bilse de Anadolu Türkçesine çok iyi vakıf. Ama tabii ki o da ne kadar Türkçe bilse de geri dönüp tercümeye yapışıyor.
бүгін Қазақстанға ресми сапармен келіп отырсыз.
Putin de kulaklığını takacak.
Биыл Қазақстан мен Ресей
Bakın. Putin de kulaklığını taktı.
арасындағы
Yani burada bir duruş var. Kazakistan heyetinin gurur tablosu.
жиырма бірінші
Tabii ki mutlular ama bir taraftan da canı sıkılan Ruslar.
тату көршілік
Ve gururla konuşan bir Tokayev var karşımızda.
және ынтымақтастық туралы шартқа он жыл толатын болды. Сондықтан шын мәнінде бұл сапарыңыздың мән маңызы айрықша.
Olağanüstü ve etkili bir tabii ki güzel sözler bunlar.
Глубоко символично, что ваш официальный визит в нашу страну, уважаемый Владимир Владимирович, проходит в преддверии десятой годовщины договора о добрососедстве.
Şu yüze bakar mısınız? Şu yüze bakar mısınız? Lavrov'un yüzü tarihe geçecek. Canı bu kadar sıkılan bir bakan görmedim. İnanılmaz şekilde sinirlenmiş vaziyette ve Lavrov çıldırmış vaziyette. Ruslar tabii ki şaşkın vaziyette. İnanın Kazakistan'ı işgal etmeyi söylemişlerdi. Anlayamadığımız şu Peskov, neden canınız bu kadar sıkılıyor? Neden panik yapıyorsunuz?
Шақыруымды қабыл алып, бүгін
Bakın şu paniğe bakar mısınız?
Қазақстанға ресми сапармен келіп отырсыз.
İnanılmaz bir panik var.
Биыл Қазақстан мен Ресей арасында
Gördüğünüz gibi kulaklığını takan bir Putin var karşımızda. Çok anlamlı ve bir o kadar tabii ki söylenecek ve konuşacak çok şey var.
Ресей арасында.
Evet, Kazakistan'daki Türk rüzgarı ve Kazakistan liderinin duruşu. Tebrik etmek gerekir. Bu duruş Turan duruşu. Türk Birleşik Devletleri'nin özellikle oluşma sürecinde bu teşkilatın devlete dönüşmesinin bir sac ayağı gerçekten. Değerli izleyenler, gelişmeleri serbest kanaldan izlemeye devam edin. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.